Buraya gidiyor. Uzak
Buradan Yalnız beni yapmayın.
geçeyim şöyle.
Günah ya.
Dur dur.
Zaten kaçar. Kapıyı açın abi, dışarı kaçsın ya.
Babanın arasında zaten görünüyor musun babanın?
Tamam tamam. Bir saniye abi, bir saniye. Kapıyı açın oğlum, kapıyı. Kapıyı aç.
Ya çıkar, bir daha gelir ya.
Öyle ya. Ya.
Abi bizim dükkana girer o zaman.
Tabii ya. Kapıya
Özgür.
Orada kablolar da yanar. Yangın çıkartırsın salak.
Patron var ya.
Fareyi ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyor bakar mısın ya?
Hadi! Özge abla var ya bembeyaz olmuş.
O var ya direkt buraya gelecek. Bak şimdi bak.
Ver onu, ver onu. Ya versene şunu.
Oğlum kabloları da yakacaklar ya.
Oradan kaçıyor.
Sakın yakmayın.
Abi ateşi at var ya.
Ben de aynısını düşünüyorum.
Yani ne olacak bir şey olmaz.
Geldim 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 gel.
Nerede? Gel burada, burada.
Oğlum eline poşet getir alsana Hakan.
Abi küçük de eline al abi.
La poşet getir o zaman. Tamam mı?
Poşet.
Bir şey getir.
Poşet getir.
Şurada var poşet.
Nerede?
Ya verin şuradan bir poşet.
Mikrodalganın altında.
Ha poşet de al abi ya. Hiç yapmayın yazık günah değil mi? Günahtır ya.
Abi ya. O da hayvan tamam.
Karıncayı öldürdük.
Şey var mı?
Evet bunu YouTube'a verelim önce ama tamam mı?
Çekiyor musun?
Çek çek.
Geç ben yukarı.
Ayağım çıktı.
Peki ayaklarını kır.
Ver.
Aha çıkıyor çıkıyor.
Yo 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 küçük.
Koy.
O dolabın altından kaçar bu tarafa ne ki o?
Böyle yapmayacağım.
Küçük mü abi yavru mu?
Yok lan yavru da dişini geçirdiği zaman.
Yavru.
Yavru böyle geçirir o zaman.
Zehirler belki.
Olabilir.
Yoksa yani.
Allah korusun.
Yok zehirlemez, en kötü ihtimalle atıyorum. Bir mikrop bulaşır.
Bir mikrop bulaşır.
Bak.
Özgür al.
Abi manyak manyak mı diye.
Salak.
Aç onu ya.
Abi
Aa! Gördün mü? Çekti mi?
köşeyi
Çekti mi fareyi?
Peki
Kapı açık. Kapı.
gel çek dur dur şurada.
Al şunu.
Kapı açık.
<laughs>
Dur neredesin fare?
Kapıyı örtüyorlar.
Nerede?
Görüyor musun?
Köşede herhalde.
Ya ben bir daha giremem.
Evet tamam.
Yavrular da varsa.
Şimdi yalnız duruyor bari.
Yavrular da varsa.
Ayaklarının altında dolanacak.
Oradan mı bakalım?
Oraya. Koltuğun altı kaldı.
Eğer şuradan girdiyse, siyahtan girdiyse şöylece dolanmış.
Hayır abi, koltuğun altına bak. Koltuğun altına.
Yapışır mı abi o? O hayvan.
Yok. Abi bırak. Nerede biliyor musun? Tamam burada olur da.
Fare gibi.
Yok yok.
Abi oraya girdi ya.
Hakan kaloriferin arkasına bak.
Özgür doğru söylüyor.
Şunları söksenize.
Burada ağla Özgür doğru söylüyor.
Abla şunu kırabilir miyim?
Dedim mi?
Nerede?
Kırmamış şurada.
Bak ulan çıkıyor. Kır lan kır.
Dur dur dur.
Fare orada mı?
Elektrik çarpar onu.
Operation is mouse.
Şunlara bak gidiyor ya. Oğlum kanı çıkacak.
Hayvan kaybı.
Bak orayı kaldırın.
Dur lan. Kafayı kıracak lan.
Abi hakikaten ben süpürgeli.
Süpürgeyi getirin süpürge. Abi git süpürgeyi getir git.
Abi gel bilir
Hayır lan bembeyaz oldun sen ya.
Tamam. Gel gel gel.
Aa gel.
Ya!
Abi buradayken hayatta yakalayayım.
Aa, ablanın çizmesine girer çabuk al onu.
Ya!
Zaten abi o sürü ya.
Ya oğlum kurut duvara bunu da getir ya.
Şu köşeyi kapıyı dur tamam.
Getir.
İşte bu tarafta.
Gördüm.
Şurada, şurada.
Tamam.
Kaplumbağanın orada.
Tamam.
Nerede ya? Ha, nerede yiyor?
Dur dur orada bu şekilde. Penseyle yakala. Kuyruğunda. Dur abi.
Oraya daha kalın bir şey yapın.
Çek şimdi.
Vur üstüne tık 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 tık.
Tıklayacağım da şu vazoyu bir çeksem.
Al sen yok. Sen yapabilirsin abi.
İyi.
Ben özürüm vuramam.
Dur şimdi. Bir dakika gel.
Ya oradan kaçar geri şey yap. <laughs> Salak süpürge getirmiş
Ben istedim girdi.
Oradan mı? Çok geç.
Nereye girdi?
Bu artık hayatta yok.
Şeyin içinde. Abi oradan tutarsa
Ha, oradan giremez. Çekil bakayım.
Abi orada kocaman delik var ya.
girer abi. Girmiyorsa delikten girer lan. Tamam alçıyla kapatın ya. Vay tamam var.
Tamam. Tam yerine yukarıdan çıkar, o bir yerden çıkar yani. Abi oradan. Nereye?
Buradan çıkar. Hayır.
Ha buradan Hakan bak delik burada devamı. Devamı.
O kesin onların içinde geziyor.
Yok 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 oradan nasıl söyleyeyim?
Evet devamı orada. Onun devamı o işte kablo geçiyor.
Nerede ki? Çıktı mı ki? Tamam öyle şimdi kimse yok burada. Fare çıkıyor.
Bayılırım ki.
Nereden girdi buraya ya? Bir de yavruları falan varsa.
Ah.
Bak abi ya, yüklü ha, olabilir.
Dolabı çek ya, şunu üstten alın, dolabı çekin, üstüne al.
Evet onu şey yap.
Eğer oradan dolaşırsa buradan çıkmaz ya.
Ofisi talan ettirdi bize. Pis herif.
Burada kablo var.
Oho abla.
Yuva yapmış deme.
Abla.
Hep burada var fare. Farelerin geçti var.
Burada cirit atmış kabloların içinde.
Sayısız pislik var.
Ne oldu? Yuvası mı var?
Şimdi yeri orası evet.
Ben sen kaç buradan geliyor.
Oraya gir.
Eşşoğlu eşek.
Yuva mı yapmış?
En sonunda deliğine kaçtı.
Abi oradayken yakacaktık.
Nerede ki?
Oraya.
Bütün kablolar santral oradaydı saf.
Yok patlatır lan.
Ya yakacaktık dedik 30 saniye tutmayacaktık.
Abi şurada bak bak bir şey yap. Şöyle sivri bir şey. Oraya sok hemen fırlar bu tarafa.
Hah.
Orada değil ki fare.
Ya bükün.
Sigara.
O fare çoktan gitti oğlum. Sen fare mi arıyorsun?
Orada abi orada.
Duvara tırmanmıştır o ya.
Orada onun içinde.
Tavana bile çıkmıştır, belli olmaz.
Ulan geçmiş işte.
Abi oradan şuraya tırmanırsa
Sprey neredeydi?
O şuradan bile düşer o.
Sprey neredeydi? Hah.
Orada.
Bu bir şey yapmazdı. Spreyi sıkın.
Nereye çıkalım?
Deliye.
Ya adamın
Olmaz.
Yok lan lan kablo yok.
şey maytap gibi. <laughs>
Bak oradan bak. Geçti o gitti ya. Geçmiş olsun. Ona geçmiş olsun.
Bak Hakan yukarıya git de şuraya bak. Tepeye bak, arka altına bak gitti. Bak orada delik var, oradan çıkacak o. İleri bak, öbür taraf.
Ha.
Oraya kadar çıkar o.
Geçmiş olsun. Oraya sıkmana gerek yok.
Yok yok o. Sonra istediğin kadar.
O gitti abi, geçmiş olsun sen. Onun içine ki o yine dolanır bak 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 nerelere gidiyor. Bak görüyor musun? Yine o burada biter zaten.
Abi şuradan çıkar. Şurası delik.
Şurada şurada.
Tam buradan çıkar. Orada şu duvarda delik vardır.
Şurada kalır bak. Şurada kalacak. Oradan buradan.
Orada burada.
Duvarın deliği orada bitiyor değil mi? Oradan fare burada abi ya.
Hayvan bu. Abi buradan yukarıya da tırmanmış olabilir ya.
Ver son şansını şurayı deneyeyim. Ver bunları.
Nerede ki o?
Kazmayı.
Nacak.
Nerede? Bittin oğlum.